Almanya'da ailesiyle alışverişe giden dört yaşındaki bir kız çocuğu markette alışveriş esnasında hiç tanımadığı bir kişi tarafından bıçaklanarak ağır şekilde yaralandı. Polis saldırganın otuz dört yaşında ve saldırdığı küçük kız ve ailesini hiç tanımadığını açıkladı. Olayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.
Olay Almanya'nın İsviçre ve Avusturya sınırı yakınlarındaki Wangen kasabasında meydana geldi. Ailesiyle alışverişe giden küçük kız çocuğu süpermarkette hiç tanımadığı bir kişi tarafından bıçaklandı. Polis tarafından yapılan açıklamada saldırganın önce kendisini bıçakladığı, daha sonra da dört yaşındaki kız çocuğunu bıçakladığı bildirildi. Görgü tanıklarından birisinin adamın kıza saldırdığını görmesi üzerine saldırganın üzerine giderek elinden bıçağı aldığı, saldırganın polise herhangi bir direniş göstermediği de bildirildi. Polis aileyle hiçbir tanışıklığı olmayan adamı gözaltına alırken olayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.